Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hot Wheels'lerimi tanıtacağım. Ya Hot Wheels'lerim var falan. İlk önce arkadaşlar Lego'dan başlayalım. Sonra diğerlerine geçeriz. Şöyle kendim yaptığım bir tane Lego var. Böyle ayrı bir takılabiliyor. Şöyle göstereyim. Ayrıldı, böyle takılabiliyor. Bunu kendim yaptım. Böyle bir tane adam var burada. Böyle çok fazla bir ayrıntısı falan yok. Bunu direkt geçiyorum. Sonra arkadaşlar şöyle yapsak mı? Daha iyi olur. Bakın arabaların hepsi burada arkadaşlar. Ama böyle yapmayalım ya. Şu yüzüm gözükmesin. Gerek yok yani. Diğer arabamız arkadaşlar şu. Böyle bir tane Tofaş'a benzeyen bir arabamız var, turuncu. Şu yazıyor. Etrafında su yazıyor. Altı plastik arkadaşlar bu arabanın. Böyle bir araba. Nadir diye düşünüyorum. Diğer arabamıza geçelim. Şimdi diğer arabamız da Jeep arkadaşlar. Şu şekilde bir tane Jeep. Şöyle kırmızı çizgileri olan yanlarda. Önü böyle. Önden anlaşılır şekilde altı da plastik arkadaşlar. Jantları bayağı iyi arkadaşlar bunun arabanın. Ben bayağı seviyorum bunun jantlarını. Böyle siyah bir araba. Ben bunu bayağı da seviyorum yani. Geçiyorum. Burası demir arkadaşlar bunun. Bunda çok fazla ayrıntısı yok. Geçelim bunda. Diğer arabamız arkadaşlar ateşli bir sarı araba. Bu markasını bilmiyorum. Markası altında yazıyor mu? V5304 TMGM diye bir araba. Yukarıda bir şey daha yazıyor da okunmuyor. Bayağı eski bir araba arkadaşlar. Böyle ateşli bir araba. Bunda çok fazla detay yok. Sadece önünde şöyle şeyler var. Bıyıklar gibi. Bu da böyle bir araba arkadaşlar. Diğerine bakalım. Diğeri de arkadaşlar Toyota. Böyle arkası Toyota yazıyor. Şöyle göstereyim. Olmuyor. Böyle arkadaşlar bu da böyle bir araba. Çok fazla detay yok. Yani şöyle jantları bunun güzel arkadaşlar. Önceki gibi. Öncekinin aynı, sadece jantları bunun şey jant diyorum, tekerlekleri kahverengi. Üstü şöyle beyaz bir araba arkadaşlar. Önünde de bir tane Toyota yazısı var. Kasası böyle. Başka da bir şey yok yani, şöyle şeyler var. Bu şekilde bir araba. Bunu bayağı seviyorum arkadaşlar. Diğeri de Mustang arkadaşlar. Bu şekilde. Önü şöyle arkadaşlar. Böyle açılıyor, kapanıyor yeniden. Böyle bir araba. Bunun jantları ayrı bir güzel arkadaşlar. Rüzgarlı şöyle arkası da böyle çizgiler var üstünde. Eski olduğu için silinmiş. Altı da plastik arkadaşlar. Şöyle anlaşılır şekilde. Plastik. Başka da bir diyeceğim yok yani buna göre.
Böyle. Diğer arabamız böyle bir araba. Karavana benzer. Baja Bisyon 15 diye yazıyor. Böyle. Altında Baja Bisyon 15 TM yazıyor. HK G44. Başka da bir şey yazmıyor. Çok da bir ayrıntısı yok yani. Şöyle üstünde havalandırmaları falan var. Şurası. Camı önünde. Arkasında şöyle ip gibi bir şey var herhalde. Buna geçelim. Bunda bu arada altı demir mi? Plastik mi? Bunda alt demir arkadaşlar. Bunun üstü plastik. Evet. Şuna bak. Şuna bak. Üstü plastik, altı demir arkadaşlar. Şimdi arabamız arkadaşlar Mazda. Şöyle bir araba. Üstü açık. Acaba Mazda MX-5 Miata diye bir araba. 91 Mazda MX-5 Miata. Böyle bir araba. Şöyle. Arkası da bu şekilde arkadaşlar. Bu da alt bez. Bunun da altı plastik. Üstü demir. Bu şekilde bu araba. Bayağı da güzel. Çok da sevdiğim bir araba. Diğer arabamız bayağı nadir bir araba. Bu şekilde. Bayağı nadir yani. Markası Nissan Skyline 2000 GT. Jantları da bunun güzel. Jantları biraz silinmeye başladı. Daha yeni aldım ama bu camı açık arkadaşlar. Diğer camı kapalı. Mor bir araba. Güzel. Yanında çizgi. Beyaz çizgi. Yanında bir tane Hot Wheels logosu var. Sonra arkadaşlar çok rahatsız oldum. Sakız çıkartıp geliyorum. Sakız çıkarttım arkadaşlar. Bayağı rahatsız oldum sakızdan. Böyle arkasında şu şekilde bir turbosu var. Diğer arabaya geçelim. Diğer arabada Nissan bu şekilde. Nissan Skyline değil bu. Nissan 30 3702 R0 957. Bu şekilde bir araba arkadaşlar. Yanında çizgi var, normalde silindi ama. Böyle gri, çok da bir şey olmayan, jantları güzel bir araba. Bu da. Çünkü giderken jantları belli oluyor. Kırmızı bir araba arkadaşlar. Kırmızı bir araba diyorum. Camları kırmızı bir araba. Başka bir şey yok arkasında şu şekilde. Diğer arabamıza geçelim arkadaşlar. Diğer araba Aston Martin diye bir araba. Bu şekilde altında tam olarak söyleyeyim. Aston Martin Vulcan FYB 45 diye bir araba. FYB Osman. Bu şekilde bunun jantları güzel arkadaşlar. Jantları seviyorum. Aston Martin çizgiler filan yakıyor yani. Çok bayağı iyi bir araba. Bunu da çok seviyorum.
Bu da böyle bir araba. Rüzgarlı falan var. Bunun altı plastik. Diğer arabamıza geçelim. Bu arada arkadaşlar şunu söylememişim. Bunun da altı plastik. Arabanın. Şunu tay çıkmış. Bakalım. Diğer arabamıza geçelim arkadaşlar. Diğer arabamız böyle bir araba. İsmini bilmiyorum. İsmini şimdi okuyacağım size. Dimachini Veloce diyor. Veloce. HCT 34 diye bir araba. Bu şekilde güzel. Bunu da çok sevdiğim bir araba arkadaşlar. Böyle camlar filandır. Böyle altı plastik. Önü şöyle şeyleri, farları güzel arkadaşlar. Arka tarafı göstereyim. Arka tarafı böyle. Şimdi Nissan GT-R var. R32. Çok nadir bir araba. Bence bu arabadan kimse yoktur. Çünkü yani böyle arada YouTube'da araştırıyorum bunları. Yok yani hiçbir yerde göremiyorum. Hep R34 filan. R33, R34, R35, 2000 GT filan. Hiç R32 görmedim. Yani gördüm ama bu modelinden görmedim. Böyle görmedim. Bu da herhalde modifiyesiz. Çok modifiyeli değil. Böyle sarı bir araba. Bayağı sevdiğim bir araba bu da. Arkası detayları hala silinmemiş. Altı plastik, rüzgarlı falan. Güzel. Diğer arabamıza geçelim. Camlar da açık. Diğer arabamız benim pek de sevmediğim bir araba. Bunu da hiç anlatmama gerek yok. Şurası Batman logosuna benziyor. Camları yeşil. Çok da sevmiyorum. Hiç sevmiyorum. Çok da değil de. Altı plastik. Çin üretimi zaten. Böyle. Önü böyle. Yanlar falan böyle. Başka da bir şey yok yani. Cam jantları da kötü. Pek de beğenmiyorum. Diğer arabamız Formula 1. Arkadaşlar yani F1. Bir tane F1 var, onu da sonra göstereceğim. Böyle arkadaşlar jet gibi bir F1 arkadaşlar bu. Yanında E yazıyor. Böyle arkasında turbo var. Önü böyle yani F1'de herkes biliyordur F1 yani. Bunu çok da araştırmıyorum. İçinde bir insan var. Çok da söylemeyeceğim yani. Böyle. Rengi mavi falan, şuradan geçişler var. Bayağı güzel onlar. Bayağı seviyorum. Diğeri de F1. Onu da göstereyim. Bu acaba ne? Bir dakika, şu F1 kaçmış. Yani F1 kaçmış diyorum. F1 neymiş? Formula E Gen 3 HR76 diye bir araba. Diğer F1'de arkadaşlar. Burada bir yerde olması lazım.
Ben bir arkadaşlar bulup geleyim ya. Buldum arkadaşlar. Böyle. Bunun altı demir arkadaşlar. Üstü plastik. Şurası plastik değil aslında. Şurası plastik. Turuncu yerleri. Arkası da bunun şöyle. Bayağı bir turbo var. Ön normal F1'de olduğu gibi bir ön. Bu böyle bir F1 işte. Bunu bayağı seviyorum arkadaşlar. Altı böyle beyaz. Bir altı güzel, hoş bir altı. Bu da HK G50 HV4 Truck diye bir araba. Sonra diğer araba işte arkadaşlar. Diğer arabamız da ya da Çin'den üretilmiş bir araba. Yeşil. Bu şekilde. Bunu çok fazla anlatmayacağım. Bunu hiç sevmiyorum. Altı turuncu. Hiçbir yeri demir değil. Her yeri plastik. Böyle bir araba arkadaşlar.
Sahte.
Allah Allah. Şimdi diğer arabaya versin Koray. Bir tane araba var. Şimdi arkadaşlar McLaren P1 siyah bir araba şu şekilde. Bunun jantları bayağı yıldız gibi güzel bir araba. Arkası böyle detayları hala duruyor. Silgi değil. Öndeki detaylar da bayağı iyi. Bunu çok fazla anlatılacak bir yeri yok. Altı plastik. Üstü çelik. Böyle camları plastik. Böyle bir araba. Şey falan güzel. Adı ne, rüzgarı falan güzel. Diğer arabaya geçelim arkadaşlar. Diğer arabada böyle beyaz bir araba, böyle kemikli gibi. Ama öyle değil. Kemikli gibi sanki. Böyle bir araba, camları falan bayağı güzel. De ben çok da sevmiyorum arkadaşlar. Arkası da böyle bir araba. Diğer arabaya geçelim. Bu arada arkadaşlar bunda altı demir. Çelik bu şekilde. Üstü plastik ama. Diğer arabaya der. Bunda altı demir arkadaşlar. Bu da böyle bir araba. Altı demir. Üstü plastik. İsmi Railay Special TM HK G29 diye bir araba. 2027 model. 2022 işte 2027 diyor. Yanları böyle. Yanları diyorum, tekerlekleri. İşte yanı da böyle. Çizgiler filan, detaylar bayağı iyi. Önde 3 tane şey var, far. Arabası gibi üstü. Böyle bir şey, çok da anlatacak bir yeri yok. Rüzgarlı da böyle arkadaşlar. Şimdi bunu geçelim. Diğer arabamıza geçelim. Jantlar da bu arada güzel bunun. Altı kırmızı bir araba. Diğer araba arkadaşlar Jaguar. Bu da altı plastik bir araba arkadaşlar. Plastik değil işte, demir.
Demir.
Yok, plastik lan bu. Plastik bir araba arkadaşlar. Üstü çelik. Böyle bayağı iyi bir araba. Bunun önündeki şeyler var. Bence nadir de bir araba. Değerli de olabilir. Jaguar. Jantlar bayağı güzel. Jantlar böyle içe girmiş, böyle parmağın girse girer yani. Öyle çok da anlatacak bir yer olmadığı için geçiyorum. O da gri bir araba. Diğer arabamız böyle sarı kırmızı. Galatasaraylılar buradaysa beğensin arkadaşlar. Bu da sarı kırmızı bir araba. Bunun altı çelik arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. Çelik bunun altta. Sarı kırmızı işte böyle. Ejderha gibi bir şey arkadaşlar böyle önü. Arkasında böyle ateşler falan fırlatıyor. Yukarı alevler. Bu da çok da ben beğenmedim bir araba. Yani Galatasaraylıyım ama hiç sevmiyorum yani arkadaşlar. Bunda çok anlatacak bir yok. Jantları da şöyle. Geçelim bunda. Diğer arabamız. Diğer böyle siyah bir araba. İsmi bunda bu arada çelik altı.
Gerçek.
İsmi de arkadaşlar bu arada jantlar da güzel. Böyle. Jantlar yıldız şeklinde yani. Şey arkasında turbo var. Turbo, egzoz şey. Rüzgarlıklar falan güzel. Anlatacak bir yeri yok. Motor dışarıda bir araba. Bu da böyle bir araba. Çok da bir şey yok yani. Üstünde demir, altta demir. Diğer arabamız böyle Volkswagen. Aslında arkadaşlar bu Hot Wheels değil ama ben beğendiğim için bunu koydum arkadaşlar videoya. Hot Wheels değil bu, Matchbox. Çok eski bir Matchbox. Hatta logosu bile farklı. Gösterirsem göremezsiniz. Bakın. Şurada yazıyor. Şurada, bak tam şurada yazıyor. Yuvarlağın içinde arkadaşlar. Eski logo. İsim mi? Matchbox göremezsiniz dedim işte. Altı plastik, üstü çelik. Bu jantları da bunun güzel. Çok da anlatacak bir yeri yok. İçindeki koltuklar vesaire kırmızı. Logosu hala belirgin eski olmasına rağmen. Arkasında fazla fazla belirgin zaten. Çok belirgin. Volkswagen yani. Bunun modeli yazıyor mu? Yazmıyor. Diğerine geçelim. Diğer arkadaşlar Volkswagen diyorum ya. Ford Focus arkadaşlar. Üstü çelik, altı plastik. Camlar falan. Üstü açık bir araba. Üstü açık derken şurası açılabiliyor bir araba. Böyle arkası detay yok. Önünde fazla fazla detay vardı önceden. İçerinde bu da eski bir araba arkadaşlar. Hot Wheels bu da. Böyle yandaki detaylar falan hep silik. Çok anlatacak bir şey olmadığı için bunu direkt geçiyorum arkadaşlar. Bu da güzel bir araba. Beğendim bir araba. Şimdi beğenmediğim bir arabaya geçiyoruz. Bunun altı arkadaşlar çelik. Tekerlekler falan güzel. Jantlar. Üstü de çelik arkadaşlar bunun. Ama camlar çelik değil. Bir zahmet camlar çelik olmasın yani.
Yanlardaki şeyler hala silinmemiş. Bu tarafta detaylar falan hala silinmemiş. Önde detay yok. Arkada detay yok. Yani şöyle arkada detay yok. Önüne gösteriyorum. Önünde detay yok. Altı demir çelik yani. Üstü çelik. Başka onları dedik. Bunu çok anlaşılır bir yer yok. Böyle motoru bu şekilde. Geçelim. Değil, ben bunu da hiç sevmiyorum arkadaşlar. Bu da böyle bir araba. Sonra siyah adı neydi ya? Lacivert sarı. Sarı lacivert bir araba bu da. Bu da Fenerbahçeliler de like atsın o zaman. Bu şekilde bir araba arkadaşlar. Bunun markası neymiş? Markası Fast Velon Teme M3 3 yazıyor. Çok da hiç belirgin değil. Bunda alt çelik arkadaşlar. Bir dakika. Yok, alt çelik değilmiş. Plastik arkadaşlar altı. Jantlar böyle güzel jantları. Kendisi de çelik arkadaşlar. Altı plastik bir araba. Çok anlatacak bir yer yok. Zaten hiç sevmedim bu araba. Direkt geçmek istiyorum. Bu da birazcık sevdiğim bir araba. Bunun altı çelik arkadaşlar. Bunun altı çelik ama üstü plastik arkadaşlar. Her yer plastik. Altı sadece çelik. Jantları bunun mükemmel. Mükemmel. Böyle kamyon içine şöyle iki parmak kadar sığıyor yani arkadaşlar. Bunu geçiyorum. Anlatacak çok fazla bir yer yok. Yani önünde de şöyle bir yer var. Arkası boş. Bir şey yok. Diğer arabamız böyle bir araba. Üstü açık. Benim hiç kullanmadığım bir araba. Yani sevmiyorum diyemem de hiç kullanmıyorum arkadaşlar. Seviyorum biraz. Farları falan çok bayağı iyi yani. İşte böyle ünlü bir tane bisikleti var üstünde. Önünde diyorum. Kendisi mavi. Şu turuncu eller çelik arkadaşlar. Altta plastik her zaman gibi. Şimdi diğer arabamıza geçelim arkadaşlar. Diğer arabamız Lamborghini Huracan. Huracan bir araba. Plastik. Bunun iki tane demiri var aynısının. Onlar için anlatayım hatta. İki tane demiri var. Bir tanesi turuncu, bir tanesi yeşil. Şu yeşil olan arkadaşlar bakın aynı. Böyle yeşil olan. Şöyle turuncu olan bu şekilde. İşte sonra işte böyle arkadaşlar.
O zaman beni niye çağırdın?
Sonra rüzgarlı da böyle. Bu şekilde. Burada 33 yazıyor. Hepsinin aynı. En kötüsü bu arkadaşlar. Yani hiç Lamborghini benzer bir yanı yok. Çin üretim. Diğerleri de böyle arkadaşlar. Güzel arabalar. Bunlar da çelik arkadaşlar. Altları da plastik.
Buna geçelim diğer arabamıza. Diğer arabamız arkadaşlar Bugatti. Bugatti Veyron herhalde. Şu şekilde önü polis arabası arkadaşlar. Üstü plastik, üstü plastik diyorum. Üstü çelik, altı plastik, şöyle altı böyle. Şurası plastik arkadaşlar, camlarda. Bayağı plastik yeri var. Demir yeri daha az. Bu şekilde önünde arkadaşlar. Yani çok da Lamborghini diyorum. Bugatti hiç benzemese de, çok fazla benzemese de yani detay eğlencesi incelersiniz. Bazı bazı benziyor. Çok fazla anlatacak yer olmadığı için geçiyorum arkadaşlar. Böyle tekerleklere top filan araba. Futbol arabası. Futbolcu. O zaman bunu görüp de şurada futbol sevenler like attı bile arkadaşlar. Böyle tekerlekleri top, böyle şeyler, jantları mük, altı plastik, üstü çelik bir araba. Buna geçiyorum. Çok fazla bir yere yok. Altı da arkası bir dakika. Arkası da böyle. İşte önü de şöyle. Diğer arabamıza geçelim. Diğer arabamız arkadaşlar şöyle bir araba. Altında yazdığına göre High Roller 2 Rolls Royce arkadaşlar bu. Bu şekilde bir arabamız. Bu nadir bir araba. Siyah beyaz olduğu için. Bu normalde de var. Siyah beyaz birazcık nadir olabilir. Jantları da bunun güzel arkadaşlar. Ben de bu kalıcı değil. Değiştireceğim sonra. Bu da bu şekilde, çok fazla bir yeri yok. Üstüne bir tane R yazıyor. Rolls Royce'un R'si. Diğer arabamız arkadaşlar. Altında söyleyeyim bir. 1996 Porsche Carrera arkadaşlar. Bu da böyle güzel bir araba. Benim beğendiğim bir araba. Şöyle önünde Porsche logosu, şeyler ön fazla çok detaylı değil ama arkası fazla fazla detaylı arkadaşlar. Yanlar filan bayağı iyi. Jantlar mavi, altı plastik, üstü çelik bir araba. Bunu da istiyorum. Diğer arabamız arkadaşlar Audi. 87 Audi Quattro HRY 55 ya bir araba böyle. Çok güzel bir araba. Eski model Audi. Böyle önü, yanlar böyle arkadaşlar. Yanında şöyle Audi logosu var bu tarafta da. Jantlar zaten büyük arkadaşlar. Bir şey demeyeceğim. Arkasında hiç detay yok. Şey olarak yani detay var da yapıştırma olarak hiç detay yok. Önde fazla detay var. Başka da bir şey yok yani bunun. Mavi güzel bir rengi de var. Sevdim. Diğer arabamız Audi arkadaşlar. Bu da Audi. Bakın bu eski model arkadaşlar. Bu da yeni model Audi. Şimdi bu Audi'nin ne yazıyor? Bu arada Audi RS5 Coupe diye yazıyor arkadaşlar. Bu da böyle bir arabamız, kırmızı. Ön ve arka detayı var. Bu şekilde ön arka detayları falan var. Böyle şeyler. Jantlar güzel arkadaşlar bunu. Bayağı seviyorum. Böyle bir araba, kırmızı, sevdiğim renkte. Üstü siyah böyle. Boyası geçmedi. Öyle üretmişler. Hala boyası duruyor. Sadece şuralarda falan birazcık azalma var. Bu da güzel. Altı da böyle arkadaşlar. Şöyle altı plastik, üstü çelik bir araba. Neyse arkadaşlar. Gel beraber kapını yapalım. Arkadaşlar hadi.
Şunu da göstersene. Şunu gösterdin mi? Lego.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Öptüm. Hadi görüşürüz arkadaşlar.